Garanti Bankası mobil uygulama üzerinden emeklilik iptali, otomatik BES iptali nasıl yapılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle uygulamaya giriş yaptıktan sonra sol altta bulunan hesap ve kart butonu göreceksiniz. Buraya tıklayın. Daha sonra Bireysel Emeklilik Sözleşmesi butonuna tıklayın. Buradan sayfayı aşağı kaydırın ve en altta bulunan diğer işlemler butonuna tıklayın ve evet seçeneğini seçerek devam edin. Sizi Garanti BBVA emeklilik sitesine yönlendirecektir. Site açıldıktan sonra sol üst köşede bulunan 3 çizgi menü butonuna tıklayın. Buradan otomatik BES seçeneğini seçin. Daha sonra karşınıza gelen sayfada gönderim değişiklikleri butonu göreceksiniz. Buraya tıklayın. İptal etmek istediğiniz hesabın solda bulunan gönderi adı başlığı altındaki kutucuklardan seçiminizi yapın ve en aşağıda bulunan sil butonuna tıklayın. Ve son olarak onay butonuna tıkladığınızda işleminiz gerçekleşmiş olacaktır. Umarız video sizler için yararlı olmuştur.